Melek Hanım, sana biraz pasta ve bir bardak çayın iyi geleceğini düşündüm.
Benim neyim eksik Ömer Bey? Neden işler yolunda gitmiyor? Tam bir işler yoluna girdi dediğim sırada her şey berbat oluyor. Karşıma doğru dürüst biri çıkmıyor. Biri paranoyak derecesinde batıl itikat sahibi. Diğeri cani bir mafya. Öbürü de kuzeni. Siz de sevdiğinizi söyleyip geri alıyorsunuz. Daha bilmedikleriniz var ama neyse. Sonuç hep aynı, hep aynı.
Melek Hanım, artık dayanamıyorum. Seni Ertuğrul'la görmeye, yani seni bir sürü işe yaramaz erkekle görmeye, seni hiç hak etmeyen bir sürü erkekle çıkmana tanık olmaya artık dayanamıyorum. Çok ama çok önceden beri yapmam gereken bir şey yapacağım.
Ne diyorsun Ömer Bey? İçimden bir ses o tarihi anın geldiğini söylüyor. Bir dakika, bir dakika ben hemen ruj süreyim.
Melek Hanım,
Evet Ömer Bey.
sanırım seni haftada bir kere değil, iki kere terapiye yollamalıyım.
Ruj vakti değilmiş. Bir şeyler yeme vaktiymiş.